Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Like a Dino oynayacağız. İnternetsiz bir oyun. Du, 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 du. Ya. Like a Dino. Çok zor. Ya ben böyle böyle yapıyorum. Ha, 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 ha. Cocomelon. Biraz az ya bu para. Ok. Bu daha tatlış. Ben 1000 para yaparım yani. Sesi kısmam lazım yoksa hiçbir şey duyulmuyor. 100 lira verdi. Dıt, dırıt, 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 dıt, dırıt, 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 dıt, dırıt, dırıt. Cocomelon, Cocomelon, Coco, Coco, Cocomelon. Abi. Dere, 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 dere. De, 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 dere, dere, re, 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 re. Biraz az ya bu. 1000 para yapıp şunu alacağım. Nasıl bir şeyse. Yeşil bir şey. Pembe bir şey, yeşil bir şey. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Aa, ana, ana. YouTube'da bir şey yapıyor. Duru, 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 duru. Ben bunu alacağım bine. Daha bine, son bine alırım. Tangle. Tabii 1000 param olursa. Dıp, dıp, dirip, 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 dirip.
Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kazanacağım diye dilim tuttu. Dilim tuttu ne ya? It's okay. Bu arada arkadaşlar bu oyunda bildiğiniz bir hile falan varsa lütfen söyleyin, yoruma yazın yani. Böylece daha fazla para kasma yolunu bulacağım ve daha iyi şeyler alacağım. Ay, hiç hakkım kalmadı. İyi para veriyor 148. Az kaldı, az az. Bu ne? Nasıl bir? Bu ses daha iyi. Gırt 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 gırt. It's okay. Hiç kaybetmeyeceğim ve bir sürü para alacağım. Değermişim. Kısa bir bölüm mü olsa? Hadi 1000 para yapayım da sonra şeyi alayım da hadi. Kırmayayım. Küçük verme, büyük ver. Bu arada arkadaşlar yorumlar kapalı olabiliyor bazen, o yüzden son shortslarıma falan atabilirsiniz. 866. Baba Piro geliyor. Biz bu oyunları çok oynadık lan. Bir kere kaybettim bu arada.
Bitmiyor mu bu oyun? Alıştım. Bitmiyor herhalde. Oha, çok iyi gidiyorum. Bana bayağı bir para vermesi lazım. Çünkü skor bayağı fazla. Aa, bitti. Yo, daha hızlı oldu. Çok iyiymiş oyun. Option ne? Yay! 1000 param oldu ve son 1000 diye almam lazım. Bu da değil. Pembe bir şey. Aa, çok güzel. Bir tane de bununla oynayalım. Bir kere yanarsam full çıkacağım. Hatta iki kere yanayım. Full bitsin öyle. Yapacağım. Alıştım yine. Böyle fazlalara. 400 yapar mıyım? Yaparım bence. Bir hakta 400 yaparım. Bir de bu hızlanıyor ya. Of. Daha iyi oluyor ses ama. 400 yapacağım. Arkadaşlar, yorumlara oyun ismini yazmanıza gerek yok çünkü oyunun ismi Like a Dino. Merhaba. Ya burnum değmemiş. Bay bay. Bitti. Videomuz bitti. Bay bay.